Evet, herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben de evin içinde böyle göçebe gibi devamlı yer değiştiriyorum. Videolardan falan takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Bir ara işte kendi odamda yapıyordum videoları. Sonra salona gittik, televizyonun olduğu yere. Daha sonra işte dizüstü bilgisayar aldık. Birazcık bu işler bizim adımıza kolaylaşsın diye. Odamıza döndük geri. Bir <laughs> monitör macerası falan yaşadık ama maalesef bu yeni aldığım bilgisayara da Furkan el koyduğu için ben eski masaüstü sistemime geri dönmek zorunda kaldım. Bir taraftan hem benim için de iyi oldu hem Furkan için de iyi oldu. Videolarımıza bundan sonra bu mekandan devam etmeyi düşünüyoruz. Şimdi bu hafta ben sizlere PlayStation iki ile birlikte tanıştığımız Killzone serisinden bahsetmek istiyorum. İlk oyun iki bin dört yılında PlayStation ikiye çıktı. PlayStation'ın orta dönemlerinde çıkmış diyebiliriz bu oyun için iki bin dört yılında Guerrilla Games tarafından yapılan bu oyun için. O dönemde aslında pek de ilgi görmedi. Birazcık overrated oyun olarak anılır Killzone'un ilk oyunu. Yani pek de oyuncular tarafından bilinen bir oyun değildi. Bu oyun PlayStation üçün tanıtımı sırasında E üç gösterilerinden birinde Killzone ikinin tanıtım videoları ile oyuncuların böyle yükselmesi, oyunun grafikleri, oyundaki animasyonlarla ilgili o parçalanma efektleri falan filan herkesin büyülenmesiyle sonuçlanan bir sunumla insanlar ikinci oyunda Killzone diye bir oyunun olduğunun farkına vardılar. Zaten iki bin altı yılındaki bu yapılan gösteriden sonra oyunun çıkışı olan iki bin dokuz yılına kadar geçen bu üç yıllık süreç içinde PlayStation üçün gücü, PlayStation üçün grafiksel olarak neler yapabileceğiyle ilgili oyuncular arasında artık efsaneleşmiş böyle unutulmayan diyalogların geçtiği bir dönemdi. Killzone ikinin piyasaya çıkacağı bu dönem, bu üç yıllık dönem. Nitekim zaten iki bin dokuz yılında da çıktı. Oyuncular da çok ilgi gösterdiler Killzone ikiye PlayStation üç üzerinde. Hatta Türkiye'de forumlarda falan o zamanlar çok aktif olarak yazıyorduk. Killzone için işte tokatzone muhabbetleri falan vardı. O dönemde de tabii Xbox'ın Halo'su vardı. iki bin sekiz yılında çıkmıştı Halo üç. Çok da iddialıydılar Halo üçte. Gerçekten de multiplayer noktasında Halo üç çok zirve oyunlardan birisidir. Karşısına Sony tarafından Killzone iki çıkartılınca tabii oyuncular tarafından da Killzone iki çok övgüler aldı. Oyun çıkmadan aldı. Tabii bu iki bin altı yılında oyunculara gösterilen videolar oyun içi değildi. Yalnız şöyle bir detay var, şöyle bir ayrıntı var arkadaşlar. Killzone'un bu sunumda gösterilen videodaki görüntüleriyle oyunun final halinde iki bin dokuz yılında çıkan gösterilen hali arasında cidden çıkmış olan oyunun lehine bir durum var. Gerçi eleştirilerde bunun tam aksi ifade edilse de internette bununla ilgili güzel böyle boydan boya uzun bir resim karşılaştırması yapılmış. Resim böyle tek bir JPEG dosyası halinde ama işte bir tarafında iki bin altı yılındaki gösteride oyunculara gösterilen Killzone'un grafikleriyle iki bin dokuz yılında işte çıkmış olan Killzone'un aynı pozisyonlar, aynı sahneler, grafikleri böyle yan yana konulmuştur.
Yapılan bu eleştirilerin aksine gerçekten de iki bin dokuz yılında çıkan oyunla birlikte bu görüntülerin ötesine geçtiğine bizler de herkes gibi şahit olduk. Yalnız bunun aksini iddia eden insanların haklı olduğu bir nokta var. iki bin altı yılındaki gösterilen bu videodaki işte o partikül efektleri, parçalanma efektleri, animasyonların yumuşaklığı, gerçekçiliği. Hani bunlar gerçekten grafiksel olarak iki bin dokuz yılında çıkan oyunda geçilmiş olsa da bunlar geçilemeyen, geride kalınan hususlar olarak kaldı. Killzone iki sunduğu multiplayer deneyim olarak rakibi olan Halo üç kadar başarılı olamasa da PlayStation üç üzerinde oyuncuların, özellikle PlayStation'ı seven, PlayStation özel <laughs> oyunlarıyla benim gibi yatıp kalkan oyuncular için gayet tatmin edici bir deneyim, bir tecrübe olarak kaldı. Biz uzun sürede Killzone ikinin multiplayer'ini oynamıştık. Kendine has bir atmosferi vardı. İşte bir karmaşa vardı ama o karmaşa oyuncuların hoşuna giden bir karmaşaydı. Ben gerçekten Killzone ikinin multiplayer'ini keyifle oynadım. Gayet de güzel bir multiplayer'ı vardı. Daha sonra PlayStation üçte bu oyunun devam oyunu olan Killzone üç yapıldı ve iki bin on bir yılında çıktı. Yani iki bin dört yılında ilk oyun çıkmıştı. Daha sonra işte Killzone iki çıktı. Bizim ülkemizde Killzone iki değil de işte Tokatzone iki diye bilinir. Hala da Tokatzone diye anılmaktadır. <laughs> Yani bununla ilgili Halo ile Killzone arasında böyle gerçekten çok hoş, çok güzel muhabbetler var. Oyuncular hala böyle şeyleri keyifle anarlar, anlatırlar sevgili arkadaşlar. iki bin on bir yılında, iki bin dokuz yılında çıkmıştı işte Killzone iki. iki bin on bir yılında da Killzone üç çıktı. Ya bana göre de şimdi ilk oyunu ben oynadım PlayStation ikide. Bunun hatta PlayStation üçe port edilmiş, remaster dahi edilmemiş bir versiyonu var. Bunu P S N Store'dan indirerek oynayabiliyorsunuz. Ben işin açıkçası ilk oyunu da pek başarılı bulmuyorum. Bu oyunu yani PlayStation ikide bayağı bir frame sorunları var Killzone ikinin. PlayStation üç sürümü daha oynanabilir halde ama yani işte o dönemin kontrollerinin kütüklüğüyle ilgili bir şey olsa gerek. Çünkü nesilden nesile oyunların kontrollerinin gelişimi oyuncuların kullanım kolaylığı lehinde oluyor. Şimdi PlayStation ikiden PlayStation üçe geçtiğinizde sadece grafikler gelişiyormuş gibi düşünmeyin. Bir de bu işin kontroller ayağı var. Yani gerçekten oyuncu dostu bir ilerlemeyle karşı karşıya kalıyoruz biz her nesilden her nesile geçtiğimizde. İşte Killzone iki bizim gerçekten keyifli oynadığımız oyundu. iki bin dokuz yılında çıktı. İşte Guerrilla Games ikinci oyunun başarısından sonra üçüncü oyunu iki bin on bir yılında oyuncularla buluşturdu. İşin açıkçası ben Killzone üçü Killzone iki kadar başarılı bulmuyorum. Yani şahsi bir sıralama yapmış olsam benim en sevdiğim Killzone oyunu Killzone ikidir. Daha sonra Killzone üçü sıralamaya koyabilirim. Bir de bu PlayStation dörde çıkan iki bin on üç yılında çıkış oyunlarından biriydi, Shadowfall. Aslında bu anlattığı hikaye olarak güzel. Hatta bir gün bir PlayStation beşiniz varsa takıp oynarsanız Killzone Shadowfall'u ya gerçekten muazzam işler başarıldığını görüyorsunuz iki bin on üç yılında. Ya ışıklandırmalar falan filan insan acaba bu oyunda Ray Tracing var mı dedirtiyor.
O derece güzel yapmışlar. altmış F P S, F P S kilidi de yok. Eğer PlayStation beşte oynarsanız bu oyunu altmış F P S'de oynayacaksınız. Killzone Shadowfall'da Killzone üçten sonra işte ben üçüncü sıraya koyuyorum. Bence en kötü oyun işte ilk oyun PlayStation ikiye çıkan oyun. Şimdi Killzone'un anlattığı bir hikaye var. Bu gezegenler arası ittifak diye anılan İSA adında bir birlik. Bu bizim işte iyi taraf, sözde iyi taraf. Karşı tarafta da Helghast İmparatorluğu var. Helghastlar da aslında insan kökenli. Bunlar Helghan gezegenine çalışan işçi sınıfından böyle köle gibi karşılanan insanlar. Bunların iş gücünden, çalıştıkları gezegenlerdeki işte madenleri, değerli ham maddeleri, insanların huzur içinde yaşadıkları işte federasyonun, Gezegenler Birliği'nin olduğu gezegenlere taşınması, onların içinde refah içinde yaşamasıyla başlıyor. Daha sonra aslında Helganların bir imparatorluğa dönüşmesi, Scolari, Vizari böyle isimlerin ön plana çıkması ki bence yani oyunun hem Helghast ayağında hem liderlerin isminin seçimi ayağında bu Hollandalılara özgü bir şey midir artık bilemiyorum. Yani Helghastlara baktığınız zaman kıyafetlerine kadar bir Nazi göndermesi olduğu çok açık, çok belli. Yani konuşmalarından, tavırlarından, silahlarından. Ama Scolari Vizari'ye bakıyorsunuz, işte o da kel, bana daha çok Mussolini'yi andıran bir tipleme olarak geliyor. Adının Scolari olması bir İtalyan olduğunu çağrıştırıyor. Yani aslında Hollandalı yapımcı Guerrilla Games'in hem İtalyan hem de Alman faşistlere karşı bakış açısıyla ilgili bir dışa vurulmuş gibi ben algılıyorum bu Helghast işini, Scolari Vizari. Ki Scolari ismi de Scholar, Scolari bu antik Yunan'a kadar dayanan bir mesele olsa gerek. O alandaki uzman arkadaşlar muhakkak bizden daha iyi biliyordur. Ama Stoacılarla falan filan ilgilidir diye düşünüyorum. Okuduklarımızdan aklımda kalan bildiğim şey bu. Yalnız bu dört tane ana oyun dışında çıkan iki tane daha Killzone oyunu var. iki bin dört yılında Killzone iki çıktıktan sonra P S P'nin en şaşalı olduğu dönemlerde iki bin altı yılında Killzone Liberation çıktı. Şimdi ilk oyunda gezegenler arası birliğin Vekta'da yaşayan kolonileri var ve Vekta'nın da etrafında işte yörüngesel bir savunma sistemi var. Şimdi Hollandalıların herhalde bu Almanlara karşı bir bilinç altında bir ön yargı mı var, yoksa işte geçmişten gelen yaşanmış olan bazı olayların dışa vurumu mudur? Ben bunu bilemiyorum. Şimdi dedik ya bu Helghastlar Nazilere falan benziyor. Scolari Vizari, ben dedim Mussolini'yi andırıyor. Scolari adının olması İtalyanla işte Mussolini'ye böyle birazcık gönderme gibi. Diğer taraftan da işte bakıyorsunuz bu Vekta'ya Helganların Vekta'nın bu yörüngesel savunma sistemini aşıp ani Blitzkrieg saldırısı dedikleri, bu Almanların meşhur yıldırım harekatı dedikleri saldırı şeklinde bir saldırı yapmaları sonucunda buraya saldırıp bir katliam gerçekleştirmelerini anlatıyor ilk oyun. İkinci oyunda ise Scolari Vizari Helganların başındadır. İmparator Scolari Vizari.
İkinci oyunda da işte bizim görevimiz dört kişilik bir ekiple Scolari Vizari'yi yakalamaktır. Üçüncü oyun da aynı şekilde zaten Helghan'da geçer. Bu P S P'ye çıkan Killzone Liberation oyunu da Helghan'da geçiyor. Yalnız bu PlayStation dörde çıkan Killzone Shadowfall Vecta'da geçer. Şimdi ilk oyunda Vecta'da gezegenler arası birlik mevcutken bunlar Helghanlar tarafından saldırıya uğruyorlar. Biz Shadowfall'a geliyoruz. Aradan tabi yıllar geçmiştir. Vecta ikiye bölünmüştür. Vecta ortadan geçen bir duvarla bir tarafında Helghanların, bir tarafında da İsa'ya bağlı insanların yaşadığı bir topluluk vardır. İki topluluklu bir gezegen. Hani bu bölünmüş Berlin, bölünmüş Almanya gibi gerçekten burada Hollandalıların kendi tarihsel bilinçlerine kodlanmış bazı gerçeklerin dışa vurumu gibi oluyor. Yani daha önce anlattım bu Helghastlar, Scolari Vizari, İtalyan faşizmi, Alman faşizmi, bunların Hollandalıların tarihsel bilincindeki iz düşümü. Hani üzerine bir de Vecta'da Helghanlarla insanları birbirinden ayıran duvar, Berlin duvarı göndermesi. Gerçekten bu noktada Killzone enteresan bir oyun serisi. iki bin on üç yılında sadece tabii Killzone Shadowfall çıkmadı. iki bin on üçün sonunda Killzone Shadowfall PlayStation dördün çıkışı ile birlikte piyasaya sunuldu ama öncesinde iki bin on üç yılında bir de hangi oyun çıktı? Tahmin ediyorum Mayıs aylarıydı. Çünkü Vita'nın çıktığı yıldı iki bin on üç yılı. Mart ayında çıktı Vita. Mayıs ayında da Killzone Mercenary geldi. Killzone Mercenary de işte böyle beş altı saatlik bir oyun. Orada da biz kiralık bir askeriz. Zaten oyunun adından da belli. Kiralık bir askeri oynuyoruz biz orada da. Yani Vita'yı düşününce elinizde PlayStation üç grafikleri ayarında bir oyunu tutuyordunuz. Bir oyunu oynuyordunuz. Gerçekten bu noktada Killzone hep çıktı konsolların grafiksel noktada şahikası olmuş oyunlar sundu bize. Yani PlayStation iki döneminde bakıyorsunuz Killzone'un grafikleri gerçekten çok iyiydi. Her ne kadar oyuncular tarafından çok bilinmese, tanınmasa da. PlayStation üç döneminde Killzone iki zaten iki bin altı yılındaki E üç sunumunda da gösterilen grafiklerden Killzone'a karşı insanlar yükselmişlerdi. Hani diyorum ya, grafiksel noktada PlayStation konsollarının şahikası olmayı başarabilmiş bir oyun. Bu noktada gerçekten oyuncular tarafından çok sevildi. Tabii iyi bir oyun olabilmek için grafiklerin iyi olması tek başına yeterli oluyor mu? Hayır, öyle bir şey yok. Fakat Killzone iki hem grafikleri iyiydi hem kontrolleri iyiydi. E zorluğu noktasında da Killzone üç gerçekten oyuncuları bayağı zorlayan, yapay zeka noktasında oyuncuları bayağı yıpratan bir oyundu. Hepimizin de hafızasında işte grafikleriyle, zorluğuyla kalmış bir oyun olmayı başarabildi Killzone. Birazcık da artık tarihin sayfalarında kalmış gibi Değerlendiriyorum. Çünkü Guerrilla Games'e bakıyorsunuz. Guerrilla Games biliyorsunuz Horizon serisine artık geçti. İki tane oyun çıkarttılar. Her ikisi de PlayStation dörde çıktı. Gerçi son çıkan oyun Forbidden West hem PlayStation dört hem de PlayStation beş için yapılmış cross-gen bir oyundu. Yani sonuçta Guerrilla Games'in PlayStation dörde üç tane oyunu çıktı. Killzone Shadow Fall, iki tane de Horizon oyunu. Ben bu noktada Guerrilla Games'in Killzone serisine geri dönebileceğine pek ihtimal vermiyorum. Yani dönerlerse de bu seriye gerçekten benim için sürpriz olur. Evet, bu hafta da Killzone muhabbeti yaptık sevgili arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.